Konya Sektör Buluşma Toplantısına Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin yanı sıra Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Vali Cüneyt Orhan Toprak, Konya Milletvekili ve AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Leyla Şahin Usta, Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, ilgili il müdürleri, ziraat odalarının başkanlarıyla Konya Şeker başta olmak üzere sektör temsilcileri katıldı. Konya tarımının geniş bir şekilde konuşulduğu video konferans programında Bakan Pakdemirli, Konya'nın pancar üretiminde lider şehir olduğunu ifade etti ve Konya Şeker'e özellikle teşekkür etti.
Biz Konyalı'yı üretimin hiçbir aşamasında yalnız bırakmadık. Konya için şeker pancarının ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Hatta ülkemizde üretilen her 3 kilo şekerden 1 kilosunun Konya'da bulunan 4 fabrikada üretildiğini biliyoruz. Geçen sene pancar fiyatında %28'lik rekor bir artışla Sayın Cumhurbaşkanımız sayesinde üreticimizin yanında olduk. İnşallah bu yılda pancar üreticimiz emeğinin karşılığını alacaktır. Ayrıca içinde bulunduğumuz bu süreçte ihtiyacımız olan etanol üretimine sağladığı önemli katkılardan dolayı Konya Şeker'e, çiftçi ve üreticilerimize teşekkür ediyorum.
Bakan Pakdemirli, Konya Şeker'in uyguladığı modeli överek kendilerinin de bu modeli benimsediklerini, böyle bir modeli hayata geçirmek için çalışma başlattıklarını ifade etti.
Yani Anadolu Birlik, Konya Şeker bunlar hakikaten örnek kurmuşlar. Bizim de aslında gitmemiz gereken model bu. Yani Türkiye'de özellikle sözleşme üretim, bundan sonra girdi finansmanı ve ekene dikene de aynı yardım şeklinde bu girdi finansmanının da sağlanması, tohumunun verilmesi, gübresinin verilmesi, icabında mazotunun verilmesi, icabında avansının verilmesi sistemini biz bir şekilde Türkiye çapında işletiyor olmamız lazım.
Bakan Pakdemirli, sözleşmeli üretimin tarımın gelişmesi için çok önemli olduğunu belirtti.